Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere çok önemli bir duyuru videosu çekiyorum. Ee, kanalımız on dokuz abone söylediğim kadarıyla yirmi abonede şey olacak demiştim. Premium çekilişi olacak demiştim.
Будешь далеко.
Ee, sonra şey, şimdiden on dokuz aboneden söyleyeyim. Premium'u kazanan e, şanslı çocuk, yani iki kişiden tek birisi, e, iki kişi kazanacaktı. Şu Emre Darcan garanti kazandı. Bunu buradan söyleyeyim, garanti. Garanti. Altı çizili. İşte bu çocuk kazandı. Her videomu beğeniyor, her yorum atıyor, her şey yapıyor, her bok yiyor. Yani bu çocuk kazandı baştan söyleyeyim ona. İkinci kişiye yirmi abone de olacak. Söylediğim gibi iki aydır, iki bir aydır işte on dokuz abone, bir çıkamadık. Çıkamadık vallahi. Neyse. Ee, arkadaşlarım bazıları da sormuş. Shader Pack'in kurulumunu tekrardan video çek anlat. Tam çekerim. Çekerim. Bak ben burada çekmişim. Nerede? Sesim bok gibi çıkıyor zaten. Hiç duyulmuyormuş. Nerede? Baba, baba bana diyorlar ki e, videolarda ses çok az geliyor diyorlar. Bir dakika. Açayım da bir tane görsünler. Şunu açayım.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Furkan'la beraber Hunger Games oynuyoruz. Şu karşımdaki
Sesi çok az mı geliyor? Allah Allah.
yapışkan.
Aslında bunun arkasında ses olduğu için bir de şunu açayım bakın. Şu an e, videonun hoparlör en kısıkta, en kısık.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Ee, bugün sizlerle beraber bir videoda daha beraberiz.
Şu an bu sesi duymayan ölsün yani. Neyse. Bugün kapalı arkadaşlar.
Evet, bu map'in adı hapishaneden kurtuluş diye bir şey.
Yayından abone olmayı unutmayın. Buradan Emre Öztürk'e e, başarılar. Yani ne mutlu ona. Ha, premium kazandı.
Game Mode birdeyiz, iki işte iki.
Garanti. Hadi. üç, iki, bir, bay bay.